Merhaba Söz Sende Batman takipçileri. Bugün arabanın arkasına yazdığımız yazıyla şehri turluyoruz. Bakalım nasıl tepkiler gelecek. Hadi hep birlikte izleyelim.
Dedim kulağınız gidecek, kornaya basacak.
Teşekkür ederim. Bir adam <laughs> Yeter ama.
Petrol Spor'un bak işte, taraftar hep yerinde, tüm heybetiyle seninle. Yediden yetmişiyle yağmur çamur demeden, her yerde hep seninle şampiyonsun. Petrolün taraftarın sesiyle. Petrol Spor'un bak işte, taraftar hep yerinde, tüm heybetiyle seninle. Yediden yetmişiyle yağmur çamur demeden, her yerde hep seninle şampiyonsun. Petrolün taraftarın sesi.
Bu sene oluruz şampiyon. Canımız gönlümüz Petrol Spor'la.